İngiltere'de bir araştırma yapılmış ve bu araştırmaya göre Topkapı Sarayı dünyanın dört bir yanındaki birbirinden ünlü tüm sarayları geride bırakmış.
Topkapı Sarayı rakiplerini geride bıraktı, en güzel saray unvanının sahibi oldu.
Türkiye'de saray deyince bizim aklımıza tabii ki Topkapı geliyor ama artık dünyanın da geliyor. Neden biliyor musunuz? İngiltere'de yapılan bir araştırmaya göre Topkapı dünyanın en güzel sarayı seçildi.
Bence en güzelleridir yani doğru. Doğru bir karar.
İngiltere'de aralarında Kraliçe ikinci Elizabeth'in yaşadığı Buckingham Sarayı'nın yanı sıra Elhamra ve Neuschwanstein gibi ünlü saraylarında yer aldığı bir araştırma gerçekleştirildi. Altın oran göz önünde bulundurularak yapılan araştırmada Topkapı Sarayı dünyanın en güzel sarayı seçildi. Altın oran hesaplamasından sadece yüzde üçlük bir sapmaya sahip olan Topkapı Sarayı bu yönüyle neredeyse kusursuz bir yapı olarak gösterildi.